Merhaba arkadaşlar, diğer videomuzda web sitemiz aktif değil, şu an aktif oldu. Yani isim tescil tarafından iyileştirildi. Şimdi buna WordPress kuracağız. Tekrar domain kısmına geçip host bilgileri diyoruz. Burada kullanıcı adı, şifreleri gözüküyor. Şuraya panel tıklıyoruz. IP yazan yeri. Karşımıza cPanel açılıyor. Yani buradaki içine kuracağımız onlarca yazılım var. FTP'ler, web siteler, güvenlik duvarları. Ben WordPress kurduğum için buna ilgilenmiyorum. En alta geçiyorum. Şuradan daha fazla sırala diyorum. Çünkü burada aramış olduğum dosya yok. Açtığımızdan gördüğünüz gibi ben burada WordPress geldi. WordPress tıklıyorum. Şimdi hemen şu aşağıda inelim. Burada ben install diyor. Şu aşağıya baktım. Listesi var mı? Install tıkla, yani yükle diyorum. Buradan demo olarak da göründüğü gibi. Buradan yüklemeyi tıklıyorum. Evet. Şu an geldi. Şu anda bana isimleri falan soruyor. Bunların pas geçeceğim. Diğer videomuza daha düzgün yerleştireceğim. Şifreler, web sitenin isimleri. Şurada dil seçeneği var mı? Ha, şurada Türkçe yapalım dilimizi. Hemen şurada Turkish ve install diyelim tekrardan. Şu anda gördüğünüz gibi web site kurma geçti. Biraz uzun sürebiliyor. Birkaç dakika ya da 30 saniye sürebiliyor. Kurulum şeyine göre değişiyor, süresine göre. Hatta şuradan direkt engellemiş dosyayı.
Şu anda web sitemiz hazır. Burada admin panel girişi, web sitenin görünüşü. Web siteyi ilk kurduğum için bu şekilde kendi şeyini yükledi ekranını. Admin paneline giriş yapalım. Evet. Açarken birkaç saniye sürmüş. Şu anda gördüğünüz gibi sitemiz kuruldu. Bu videomuz bu kadar. Diğer videomuzda ayarlarını yapacağız. Şimdiden herkese kolay gelsin.